Merhaba sevgili oğlaklar. Bugün sürekli ilginç bulduğunuz şeyler üzerine odaklanmış halde kalabilirsiniz. En çok ilginizi çeken konular farklı kültürler ve değişik düşünce yapıları da olabilir. Bunları projelerinizde uygulamak isteyebilirsiniz. Bunlarla ilgili sizi eğitebilecek, fikir verebilecek insanlarla görüşmeniz mümkün. Bugün altı Kasım iki bin on beş Cuma, Venüs günündeyiz. Başak Burcu'nda ilerleyen Ay, iş, çalışma, üretimle ilgili kavramları ön plana çıkarıyor. Sabah saatlerinde Ay, Oğlak Burcu'ndaki Plüton'la üçgen açı yapacak. İş ve kariyerle ilgili konularda daha hırslı ve kararlı olabilir, güçlü yardımlar alabiliriz. Önemli işler ve girişimler için bugünü değerlendirebiliriz. Akrep Burcu'ndaki Güneş, Oğlak Burcu'ndaki Plüton'la sekstil açı yapacak. Uyumlu enerjiler, özellikle otorite kavramları ve nüfuslu kişilerden destek almamızı kolaylaştırabilir. Akrep Burcu'ndaki Merkür, Balık Burcu'ndaki Neptün'le üçgen açı yapacak. Güçlü sezgilerimiz ve yaratıcı zekamızla önemli bilgilere ulaşabilir, güçlü fikirler üretebiliriz. Öğle saatlerinden itibaren Ay, Başak Burcu'ndaki Jüpiter'le birleşecek. Şanslı ve verimli enerjiler günlük işlerimizdeki başarıyı arttırırken mutluluk da verebilir.
Bu akşam seminerimizi canlı olarak mobil